Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bebek Sonic ile Arda'ya bir tane böyle güzel bir bisiklet aldım arkadaşlar. Kendileri var ya çok sevinecek kesin deadpies ailesi. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Aracı şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi böyle üç tekerlekli bir bisiklet aldım arkadaşlar. Çok tatlı böyle gidebiliyorsunuz böyle. Ben de süreyim arkadaşlar biraz. Neyse dur ben ineyim. Aman daha vermeden kırarız falan, Allah korusun arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım videoyu beğenin ve bildirimleri de açın. Şimdi sizlere bir adet matematik sorusu yönlendireceğim arkadaşlar. Bu sorunun cevaplarını yorumlara atanlara kalp atacağım. deadpies ailesi üç artı yedi kaç yapar yorumlara yazın. üç artı yedi. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Arda ile bakalım Sonic'i şöyle bir kapıyı çalalım arkadaşlar. Çağıralım onları, sürpriz yapacağım. Çok beğenecekler kesin var ya.
Ee, babacım, babacım geldi, hoş geldin.
Babacım hoş geldin.
Hoş buldum oğlum. Nasılsınız bakalım? Bebek Sonic, Arda oynuyor musunuz?
Evet babacım, Bebek Sonic'le saklambaç oynadık daha yeni. Çok eğlenceliydi.
İyi iyi anlaşabiliyorsanız ne güzel.
<laughs> Evet, ben kardeşimi çok seviyorum babacım.
Aferin Bebek Sonic, aferin sana. Şu tatlılığa bir bakın, şu surata, şu meymelete arkadaşlar. Yani şöyle bir bakıyorsun surata, böyle patlatasım geliyor.
Ya hayır, ne olur patlatma babacım.
Oğlum şaka yaptım lan manyak.
Babacım ee, ne oldu?
Hadi bakalım şimdi benimle gelin, size bir sürprizim var ikinize.
Ne sürprizi lan, ben de merak ettim birader.
Dur kardeşim ya, sen merak etme fakir, senin yaşına göre bir şey değil.
Ya aşkım ben de merak ettim ayol.
Allah Allah, herkes meraklı meraklı arkaya. Ne kadar meraklılar her şeye ya. Hadi gelin. Hadi bakalım gelin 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 gelin, beni takip edin. Bakın size bu bisikletten aldım. Nasıl ama, güzel değil mi? Arda nerede?
Geliyor babacım, şimdi geliyor.
Arda nasıl oğlum?
Babacım vallahi çok beğendim, çok güzel.
Evet babacım, çok güzel ya, çok güzel, çok beğendim. <laughs>
İyi bakalım oğlum. İkiniz de beğendiyseniz ne mutlu bana. Ben süreyim bunu arkaya. Ne mutlu bana.
Ya gel buraya babacım, kaçma. <laughs> Hadi yakalayalım hadi onu.
Hadi babacım ya, harbiden gel, çocuk gibisin.
Ya durun da biraz da ben süreyim. Hep siz mi süreceksiniz be? Allah Allah baba, Bebek Sonic'e bak lan, yakalayacak beni. Arkaya şöyle kaçayım da Bebek Sonic'ten.
Ya gel buraya diyorum sana, gel. Ya babacım ya, getir buraya, ben süreceğim.
Tamam tamam hadi şöyle koyayım, hadi siz sürün alın. Arkadaşlar vallahi tamamdır. Bugün Bebek Sonic'e ikinci bir sürprizim daha olacak.
Ne sürprizin olacak, duydum. <laughs>
Nereden duydun hemen ya?
Babacım ne sürprizin olacak, ne olur söyle.
Tamam söyleyeyim. Bebek Sonic sen de abin Arda gibi okula başlıyorsun.
Ne? Olamaz, okula mı başlıyorum? <laughs> Ben okulu sevmiyorum ama.
Vallahi yapacak bir şey yok Bebek Sonic, sen de okula başlıyorsun, tamam mı?
Ya olamaz ama istemiyorum.
Babacım vallahi mı?
Evet oğlum, sen de yani kardeşin de okula başlıyor senin gibi.
Babacım vallahi ben Bebek Sonic'in okula gittiğini düşünemiyorum bile.
Vallahi ben de düşünemiyorum, bakacağız.
Olamaz ya, olamaz. Ben hiç istemiyorum ama okula gitmek babacığım.
Vallahi Bebek Sonic yapacak hiçbir şey yok. Okula gitmek zorundasın Bebek Sonic. Büyüyemezsen yani okuyamazsan büyüyemezsin, gelişemezsin.
Peki babacığım ya, of ya, Of.
Şimdi ben gideceğim sana defter kalem falan alacağım. Okul alışverişi yapacağız arkadaşlar bebek Sonic'e. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Sonic'i o zaman e, defter kitap almaya götürelim. Hazır mısın bebek Sonic?
Hazırım babacığım. Hadi gidelim, çok merak ediyorum neler alacağız.
Hadi bakalım gidelim. Oğlum biz gidiyoruz.
Tamamdır babacım, ben de bisiklet süreceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Hadi bebek Sonic gel.
Tamamdır babacığım. Geliyorum. Bana var ya bisiklet alalım babacığım ya. İki tane olsun lütfen.
Tamam tamam alırız oğlum. Tamam gel sen beni takip et. Alacağız sana bisiklet gene alacağız ama ilk bir okuluna git, tamam mı? Söz veriyorum sana alacağım.
Oley, okula gideceğim, babam bisiklet alacak. Oley.
Yani bir anda öyle hıp hızlı yürümezsen sevinirim. Korkuyorum da bebek Sonic. Anda geldik arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım. Selamünaleyküm Selim abi.
Aleyküm selam birader.
Ayıp oluyor Selim abi, niye geliyorsun ya?
<laughs> Lahmacun yedim de ondan la.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun. Oruç da tutmuyorsun zaten. Arkadaşlar hadi bakalım. Şuradan bir tane şundan alalım bebek Sonic'e. Bir tane bundan alalım. Bir tane kitap alalım arkadaşlar. Bebek Sonic sana ben bu çantayı yakıştırdım. Bu çanta sana tam sana göre bak. Tam senin renginde.
Ben gerçekten çok iyi babacığım ya. Ben de çok beğendim. <laughs>
İyi bakalım oğlum. Sen beğendiysen.
Evet babacığım, çok beğendim.
Hadi bakalım Selim abi, şunları bir geçir sana zahmet. Ne kadar tuttu toplam burası Selim abi?
<laughs> Yeğenim ne kadar tuttu biliyor musun? Senin paran yetmez.
Ya Selim abi şakayı bırak da söyle hadi ya. Sen ne şakacı bir adamsın.
Ya tamam oğlum, sen de şaka yapmaya gelmiyor ya.
Neyse Selim abi ne kadar?
elli para versen yeter.
Tamamdır Selim abi, al sana altmış dört para, hadi görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar, Sonic'i şimdi birazdan okula bırakacağım. Bakalım okulunu beğenecek misin? Acaba Sonic nerede lan? Ha? Lan oğlum ne ara geldin?
Ben böyleyim babacığım, hızlı gelirim. <laughs>
Vay deli vay seni, gel. Allah Allah arkadaşlar şimdi okula gidecek Sonic var ya, çok heyecanlıyım ya. Ben bile çok heyecanlıyım. Sonic ne yapsın yani bir de.
Babacığım ya ben gitmek istemiyorum.
Vallahi yapacak bir şey yok oğlum, gitmek zorundasın yani, okulunu okuyacağım, büyük adam olacaksın. Şimdi arkadaşlar o zaman birazdan Sonic'i okula götüreceğim. Arda oğlum ne haber?
İyi babacım, Sonic gidiyor mu?
Gidiyor oğlum gidiyor. Hadi bakalım hazırlan Sonic, okula gidiyoruz.
Tamam babacığım ya, of ya. Babacığım geldik okula. Oley, çok merak ediyorum okulu.
Aferin oğlum, gel bakalım gel. Ha, merhaba öğretmenim.
Neredeydiniz bakalım siz? Neredeydiniz bu zamana kadar ha?
Öğretmenim kusura bakmayın geç kaldık.
Olamaz babacığım, bu belli. Ben çok korkuyorum bundan. Çok korkuyorum.
Dur oğlum sen de hemen korkma ya.
Ha, hadi geçin şöyle bakalım yoksa çok kızarım.
Tamam Baldi hemen geçiyoruz. Allah Allah, bu okulda Baldi de mi vardı ya? Nereden bileyim ben böyle olacağını? Neyse oğlum hazır mısın?
Hayır değilim babacığım, değilim.
Gel oğlum gel, bir şey olmaz gel. Senin sınıfın bura olması lazım. Bakayım ha, öğretmenin de burada. Ha, sınıf arkadaşların da burada oğlum, tamam mı? Gel seni şöyle içeri alayım. Ha, şöyle.
Of ya, çok korkuyorum ben burada babacığım.
Ya oğlum korkma be. Öğretmenim merhabalar. İyi günler diliyorum.
Hoş geldiniz. Nerede kaldınız bakalım?
Öğretmenim kusura bakmayın, yol biraz uzundu da geldik yani, çok özür dileriz.
Neyse, önemli değil. Hadi Sonic yerine geç.
Tamam öğretmenim, Hemen geçiyorum.
Hadi Sonic'ciğim, ben gidiyorum canım oğlum, görüşürüz. Al sana bunları vereyim böyle.
Of ya, lanet olsun, lanet olsun.
Lanet okuma oğlum, lanet okuma, okunla oku. Hadi bakalım görüşürüz oğlum, şunları tekrardan vereyim. Arkaya biz de gidelim artık deadpies ailesi. Hadi bakalım sizler de videoyu beğenin bakalım Sonic arkadaşlar neler yaşayacak okulda. Hadi bismillah diyelim, ne diyelim.
Of ya, tamam, yerime geçeyim şöyle. Merhaba arkadaşım, ne haber? İyisindir umarım.
La oğlum sen canına mı susadın? Ne benimle konuşuyorsun la?
E, tamam ya, bir şey mi dedim? <laughs> Çok korkunç bunlar ya arkadaşlar. Ben bunlardan çok korktum. <laughs> Ne yapacağım ya, ne yapacağım?
La Mahmut bu konuşur durur la. Ben bunu döveceğim la.
Hayır, ne olur bana zarar vermeyin, ne olur, tamam oturdum. Vallahi oturdum ya. <laughs>
Evet bebek Sonic, iki artı iki kaç eder? Cevapla bakalım.
İki artı iki. Kaç eder? Ne bileyim kaç eder? Ben yeni okumaya başladım, bilmiyorum.
Hiçbir şey de bilmiyorsun. Neyse dört eder. Aklında bulunsun bebek Sonic.
Tamam öğretmenim. Of ya, of ya, çok kötü ya.
Anasının güzelliğine bak hele, aşık oldum galiba.
Ne? Hayır istemiyorum. Olamaz.
Hadi bakalım çıkabilirsiniz. Zil çaldı.
Oley, oley. Oh be, şuradan çıkayım. Arkadaşlar çok korktum ben ya. Gerçekten çok korktum. Bir tuvalete gideyim de tuvaletimi yapayım. <laughs> Hani bakalım şöyle gidelim tuvalete. Ee, buraya gireyim en iyisi. Şöyle kapıyı kapatalım. Oh be, tuvaletimi yapacağım şimdi. <laughs> Sizden de videoyu beğenin hadi.
La oğlum şu çıksın da şuna bir pozda dayak atak la. Onu öyle Mahmut, şuna var ya iyi bir dayak atmak lazım. Ha geliyor dayağı.
Allah. Abiler siz kimsiniz ya? Ne oldu?
Şimdi sana dayak atacak. Gel buraya lan. Sakın ha kaçma gel.
Olamaz. Olamaz, beni dövecekler. Kaç.
La oğlum kaçma diyorum sana, gel la buraya.
Hayır, kaçmam gerekiyor. Kaçayım şöyle. Olamaz. Beni kovalamayın ne olur abiler. Ne olur. Dövmeyin beni. Ulan şöyle kaçayım. Allah kahretsin, sonayım ama kaçamıyorum.
Lan gel lan buraya, geberteceğim lan seni gel. Ulan var ya seni öldüreceğim oğlum. Seni geberteceğim. Kaçma lan kaçma.
Oo bebek Sonic'e bak. Ne oldu oğlum ya, ne oldu?
Babacım bunlar beni öldürecek.
Kimler oğlum, kimler?
Aha işte bunlar.
Oo beyler, hayırdır lan siz bebek Sonic'e mi bulaşıyorsunuz?
Abi yok sen yanlış anladın ya.
Hadi lan oradan, uza vallahi bir patlatırım tokadı şimdi ağzına.
Ta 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 tamam abi gidiyoruz hemen. Kusura bakma yani. La oğlum la seni var ya sonra geberteceğim, haberin olsun oğlum. Geberteceğim seni.
Bak hala ne diyor arkadaşlar, hala ne diyor ya. deadpies şimdi döveceğim onu istiyorlar. Kaybolun lan böyle, hadi bebek Sonic biz de evimize gidelim oğlum.
Tamamdır babacım, hadi gidelim.
Arkadaşlar biz de artık videomuzun da sonuna gelelim. Sizler beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hepinizi sonraki kadar görüşürüz arkadaşlar. Sağ solda iki tane süper video var. O iki tane video tıklayarak da diğer videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Dehşet videolar var. Değil mi Baldi? Bir sen söyle.
Aynen öyle. Aha, tıklayın bakalım evladım.
Aynen öyle, Baldi de haklı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Daha fazla Bebek Sonic videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bebek Sonic'i sevenler bir yazsın, sevmeyenler iki yazsın. Görüşürüz.